Evet arkadaşlar, hemen devam edelim sıradaki sorumuzla. Şimdi bu soruya bakacağız. Şimdi burada ne diyor bize? A eksi B eksi C beşmiş. B artı C artı D üç. A eksi D altı. Buna göre A kaçtır? Böyle sorularda arkadaşlar bakın hepsini alt alta toplamayı bir deneyelim ilk önce. Bakın A A var. Eksi B B var. Bak bunları götürür. Eksi C C D eksi C. Hepsini alt alta topladığımız zaman buradan bir A, burada A gelecek arkadaşlar. Yani iki A olacak. Ama diğerleri hepsi gidecek. Bakın C'ler gidecek. D'ler gidecek. E ne oldu o zaman? Burası beş, sekiz, üç daha sekiz, altı daha on dört. A da yedidir arkadaşlar. iki A eşittir on dört ise. Bakın bu da kolay bir soru ama belli olmaz. Şimdi ÖSYM'nin sınavlarında arkadaşlar yüzde otuz pardon otuz soruya yüzde on ve yüzde yirmi yani yüzde otuz oluyor. Çok kolay ve kolay sorular gelecek arkadaşlar. yüzde otuz demek otuz çarpı otuz bölü yüz. Gördüğünüz gibi dokuz tane kolay soru var. E bunlar da bu tarzda sorular gelecek. O yüzden önemli arkadaşlar. Her soru zordur diye bir şey yok. Bu ölçme değerlendirme kriterlerine göre böyle olmak zorunda. Şimdi siz de inşallah o kolay soruları en azından yaparsınız. Şimdi burada üç üzeri x eksi bir eşittir dört. Üslü sayılarda şöyle bir kuralımız vardır. Bakın bu şöyle yazılır. üç üzeri x bölü üç üzeri bir eşittir dörttür. üç üzeri bir üçtür. İçler dışlar çarpımı yapmada bir özelliğimiz var. Bunun altında bir vardır. üç üzeri x eşittir on iki oldu. Şimdi üç üzeri x gördüğüm yere on iki yazacağım. dokuz üzeri x ne demektir arkadaşlar? dokuz üzeri x eşittir üçün karesi üzeri x'tir. Şimdi bunlar çarpılırdı kuvvetin kuvveti alındığı zaman. üç üzeri iki x oldu. Bu da aynı zamanda üç üzeri x'in karesi demektir. Ee, yani bu şekildeymiş. O zaman üç üzeri x'e on iki diyorum. on ikinin karesi yüz kırk dört. Şurası yüz kırk dörtmüş arkadaşlar. Onu yazdık. Bir de yanında ne var? üç üzeri x artı iki. Bu nasıl yazılır? üç üzeri x çarpı üç üzeri iki diye yazılır. üç üzeri x on iki idi. Yani on iki çarpı dokuzmuş burası da. Bu da ne olur? E, doksan, on sekiz daha yüz sekiz mi oldu? Evet. Yani eksi yüz sekiz oldu. Yani yüz kırk dört eksi yüz sekizde cevabımız arkadaşlar. Bu da kaç oldu? E, kırk yani otuz altıda cevabımız oldu. Şimdi buradaki bir sorumuz var. Bu soruda diyor ki bize bu şekilde olduğuna göre k artı on beş sayısı aşağıdakilerden hangisine tam bölünemez diyor. Yani buna bir on beş daha ekleyecekmişiz. Şimdi buradaki verilen sayılar hem birinci çarpan hem de ikinci çarpanı bölünüyorsa bunların toplamına da bölünür her zaman arkadaşlar. Onları olan var mı? Bakın mesela üç hem burada var hem de on beş içinde üç var. Mesela bu kesin bölünür. beş hem burada var hem burada var. on beşli beşte bölür. Böler. Evet. Şimdi bunlar tek sayılar. Tek sayıların kendi arasında ne kadar tek sayı olursa olsun çarpımı tektir arkadaşlar. on beş de tektir. Tekle tekin toplamı çifttir. Yani bu çift sayı olduğundan dolayı ikiye de tam bölünecek. Şimdi on bire bakıyorum. Bakın on bir çarpanı burada var ama burada yok. Bu bölün, bu bölünmüyorsa arkadaşlar bunların toplamı bölünmez. Yani cevabımız on birdir. E diyeceksiniz hocam on üçe nasıl bölünüyor? Burada on üç yok, burada da yok. Ama ikisinin toplamı yani on üçün bir katı gelebilir.
O yüzden bu da gelmiştir. Burada çarparsınız vesaire. E, onu da bulabilirsiniz. B, B ve A artı B küçükten büyüğe doğru sıralanmış ardışık diyor. Bakın A eksi B, B ve A artı B yani birer birer artmış. O zaman bak mesela A eksi B'ye bir eklediğim zaman B, B'ye bir eklediğim zaman A artı B denir. Tamam, buradan gidelim. B'ye bir eklediğim zaman A artı B oluyormuş. Şu B'leri silersem A'nın bir olduğunu biliyorum. Şimdi bakın burada yerine koyarsam A eksi B demek bir eksi B. B ve bir artı B. E şimdi bunlar birer birer gördü. bir eksi B'ye bir eklediğim zaman B oluyormuş. Yani burası iki eksi B eşittir B olmuş oldu arkadaşlar. B'yi öbür tarafa atarsam iki eşittir iki B. B eşittir bir. A birdi, B de birdi. Çarpımda bir olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar mutlak değer sorusu çözelim. Mutlak değer sorularını nasıl çözüyoruz? Bakın şimdi şuraya ya bu mutlak değer sorusunu bakalım arkadaşlar. Bakın şimdi bir pozitif bir de negatif çıkacak. Yani bunların ikisini de pozitif açabilirim. Yani x artı altı eşittir iki x diye açtık. Bir de herhangi bir tanesi negatif çıkabilir arkadaşlar. Böyle eşitlik varsa x artı altı eşittir eksi iki x. İkisini de çözeceksiniz. Bu kadar basit. Şimdi x'i öbür tarafa yolluyorum. altı eşittir x. Buradan bir altı geldi. Eksi iki x'i buraya yolluyorum. Artı iki x oldu. Bir x daha var. üç x eşittir altıyı da diğer tarafa böldüm. Eksi altı. üçe böldüm. X eşittir eksi iki. Eksi iki ve altı olduğundan dolayı bunların toplamı da nedir arkadaşlar? dörttür. Ama ben size şunu tavsiye ederim. Mutlak değer sorularda bulduğunuz kökleri mutlaka yerine koyun arkadaşlar. Sağlıyor mu sağlamıyor mu? Bunlar da sağlar ama bazen sağlamayan sorularda sorarlar. Mesela altı yerine koyduğum zaman on iki oldu. iki çarpı altı on iki sağladı. Eksi ikiyi buraya koydum. Burası dört oldu. Burası artı iki. iki kere iki dört sağladı. Bunların toplamı da dörtte cevabımız oluyor arkadaşlar. Sonra bu tarz bir sorulara bakalım. yediye bölümden kalan kaçtır? Yani burada biz aslında şunu soruyor arkadaşlar. yetmiş dokuzu yan yana altı tane yaz demiş. Hani biraz daha açık olsun diye mantığını atmaya çalışıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bunun yediye bölümünden kalan soruyor. Şimdi şu cümlemi unutmayın arkadaşlar. Her sayı kalanına denktir. Bakın aynı değildir ama denktir matematikte. Yani yetmiş dokuzu yediye bölmüş olsaydım, bakın yetmiş yedi olsaydı tam bölünürdü. iki fazla varmış. Yani bunun kalanından iki gelecek. Bu kalanlar da çarpılınca gene kalan değişmeyecek. Bakın buradan iki gelecek. Buradan iki, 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 iki. Bu ne oldu? altı tane. iki üzeri altı olmuş oldu yani sayımız. Bu da otuz iki, altmış dört. Yani bu sayı yetmiş dokuzun altıncı kuvveti altmış dörde denkmiş. Şimdi altmış dördün yedi ile bölümünden kalana bakacağız. Biz direkt böyle inceleyelim. Bu da yedi kere dokuz altmış üç desem burada bir kalanı veriyor. Yani cevabımız bir oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorulara bakalım. Burada ne yapıyorduk? Bakın aynı faktöriyeli çıkaracağız. Bak küçük olan dört faktöriyel, dört faktöriyel. Burada dört faktöriyel, burada da dört faktöriyel var. Buradan dört faktöriyeli bir sildim. Buradan sadece dört kaldı. Buradan dört faktöriyeli sildim. Kendisini çıkarırsam ama bir yazmamız lazım. Gizli bir vardı. Yani bir çarpı dört faktöriyel gibi düşünün. Buradan dört faktöriyeli silersem altı çarpı beş yani şu oldu. altı faktöriyel eşittir altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel. Bunu sildim. altı kere beş otuz.
Eksi, bu da beş çarpı dört faktöriyel. Yani buradan da beş kaldı. Bunun cevabı nedir? dört artı bir beş bölü otuz eksi bir yirmi beş. Bu da bir bölü beştir arkadaşlar. Bakın bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi hemen bu soruya bakalım arkadaşlar. Şu mutlak değerli sorusuna. Bu sorularda şöyle yapıyoruz. Bakın ilk önce ikisi de pozitif çıkacak. Biri pozitif, biri negatif. Biri negatif, biri pozitif. Sonra ikisi de negatif. Bu dört durumda inceleyeceğiz. Ee, yani burada pozitif çıkarsa aynen iki x artı x eksi bir eşittir beş. Birinci durum bu. Bu pozitif çıksın gene iki x. Yanındaki negatif çıksın. Eksi x artı bir eşittir beş. Bu negatif çıksın. Eksi iki x. Yanındaki de pozitif çıksın. Yani aynen çıksın. X eksi bir eşittir beş ve son durum ikisi de negatif çıksın. Yani burası eksi iki x. Eksiyle çarpalım. Eksi x artı bir eşittir beş. dört durumdan da çıkan sonucu toplayacağım. iki x ile bir x topla üç x eşittir. Eksi bir diğer tarafa altı ile geçti. X eşittir iki. iki x'ten x çıkar. X eşittir dört. Eksi iki x, x da eksi x eşittir altı. Yani x eşittir eksi altı. Eksi iki x bu da eksi üç x eşittir dört. Yani eksi geçecek. Eksi dört bölü üç olacak bu da. Şimdi bunları yerine koymanız lazım ama arkadaşlar mutlak değer sorularında her zaman yerine koymamız lazım ki kontrol etmemiz lazım. Şimdi ikiyi yerine koydum. iki kere iki dört. iki eksi bir de bir. dört artı bir daha beş. Mesela bu sağladı. Şimdi dördü yerine koyuyorum. iki dört sekiz. sekiz eksi dört eksi bir üç. sekiz ile üç toplam on üç. Bak bu sağlamadı. Geç. Eksi altı yerine koyuyorum. iki altı on iki. Zaten bu da pozitif gelecek. Eksi altı bir daha, eksi bir daha eksi yedi oldu. Yani yedi oldu. E bu beşi fazlasıyla geçti. Bu da sağlamadı. Eksi dört bölü üçü koyduğum zaman yerine burası dört bölü üç. iki ile çarp sekiz bölü üç. Sonra eksi dört bölü üçten eksi biri çıkarırsam yani eksi dört bölü üç eksi bir, bir de mutlak değer var. E, eksi yedi bölü üç artı yedi bölü üç oldu. sekiz bölü üç artı yedi bölü üç. Bu da on beş bölü üç. Bu da arkadaşlar beş oldu. Ve bu da sağladı. O zaman sağlayanlar iki ve eksi dört bölü üçmüş. Bunların toplamını soruyor. iki eksi eksi dört bölü üç, iki, üç, altı, iki bölü üç de cevabımız olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi burada da basit bir soru var ama gene de yapalım. Şimdi yapmamız gereken şey arkadaşlar on beş bölü dördü bu içeriğiyle çarpabilirsiniz ya da içeriğinin ilk öncesini yapabilirsiniz. Bakın buradaki kesirli sayılarda da şöyle bir alışkanlık kazanabilirsiniz. sekiz bölü üç, o üçten on iki bölü beşi çıkaracağım ya. Bakın çapraz olarak bunları çarpın. sekiz ile beş çarp kırk. O üç ile on iki çarp otuz altı. kırk eksi otuz altı bölü ikisinin çarpımında altı yazıyorum. on beş. Bu da nedir? dört bölü on beş. Bakın payda eşitlemek gibi ama böyle de pratik yapabilirsiniz. sekiz kere beş kırk eksi otuz altı bölü on beş. dört bölü on beş. on beş bölü dört ile dört bölü on beş ile çarptığım zaman bakın çapraz olarak bunlar birbirini götürecek. Sadece ne kalacak? bir kalacak sonuç. Bu şekilde olacak.
Bakın şimdi içeriye dağıtacağız arkadaşlar. dört bölü üçü altı üzeri eksi üç ile çarpacağım. Yani dört üzeri üç bölü altı üzeri eksi üç bir bölü şu demektir. altı üzeri eksi üç eşittir bir bölü altı üzeri üç demektir. Yani dört üzeri üç bölü altı üzeri üç artı dört üzeri üç bölü on iki üzeri üç. Yani bu şekilde yaptık. Şimdi bakın kuvvetler aynıysa bunu tek kuvvet içine alabilirim. Şu üçü sildim. dört bölü altı üzeri üç. Bunu da tek e, kuvvet parantez içine aldım. dört bölü on iki üzeri üç. dört bölü altı demek iki bölü üç demek. iki bölü üçün üçüncü kuvveti artı dört bölü on iki de bir bölü üç demek. bir bölü üçün üçüncü kuvveti. Şimdi üçüncü kuvveti alırsam iki üzeri üç sekizdir. sekiz bölü yirmi yedi artı bir bölü yirmi yedi topladım. dokuz bölü yirmi yedi eşittir. Bu da bir bölü üç demektir arkadaşlar. Cevabımız da bir bölü üç oluyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bu soruya geçelim. Burada bize x kareyi tanımlamış. X kare neymiş? X artı birmiş. Bize x küp eksi iki x kareyi soruyor. İkisinde x kare var. X kare parantezini alırsam, çünkü bak bu x kare çarpı x demek. Bu da iki çarpı x kare. X kare parantezini aldığım zaman burada ne kaldı? X kaldı. Buradan da iki kaldı. Bize bunu sormuş oluyor aslında. E, x kare dediği şey x artı bir'de. Hemen yerine yazıyorum. X artı bir çarpı x eksi iki. Bunlar birinci dereceden iki tane çarpım varsa bu şekilde. Bunları ne yapıyoruz? Arkadaşlar parantezi dağıtacağız. Bakın birinci ile birinciyi çarpacağım. Birinci ile ikinciyi çarpacağım. Sonra birinci ile birinci, birinci ile ikinci. Kolay yani, zor değil. X ile x'i çarptım, x kare oldu. Sonra x ile eksi ikiyi çarptım, eksi iki x. bir ile eksi çarptım, artı x. bir ile eksi ikiyi çarptım, eksi iki. Bu da x kare eksi x eksi iki oldu. E, x kare gene geldi hocam ama şıklarda öyle bir şey yok. X kareyi gördüğüm yere gene x artı bir yazıyorum. Sürekli bunları geldikçe yazacağım. X artı bir eksi x eksi iki oldu arkadaşlar. Şöyle. E, burada eksi x ile artı x birbirini götürdü. bir eksi ikiden de ne kaldı? Eksi bir de cevabımız oldu arkadaşlar. Bu şekilde bulmuş olduk. Burada da bize e, yine bakın e, alt altı toplamayı düşünmemiz lazım ilk önce. Bunları toplarsam eksi dört üzeri y ile artı dört üzeri y, bakın işaretleri zıt birbirine gider. üç x ile bu gitti. Ne kaldı? iki tane beş üzeri z kaldı. iki çarpı beş üzeri z eşittir. Topladığım zaman ne oldu? on, sekiz çıkar iki. ikiye böldüğüm zaman beş üzeri z eşittir bir. Bir sayının hangi kuvveti e, sonucunu bir yapar? Sıfırıncı kuvveti tabii ki. O zaman z'nin sıfır olduğunu biliyorum. Şimdi bize x artı z'yi soruyor. X'i bulmam lazım. O zaman şurada kullanacağım arkadaşlar. Yerine yazacaksınız. sıfır yazdım. beş üzeri sıfır birdir. bir eksi üç üzeri x eşittir. Eksi sekiz. Eksi sekizi buraya attım. Artı sekiz yani dokuz eşittir üç üzeri x. X eşittir de iki arkadaşlar. sıfır ile ikiyi topladığım zaman da cevabımız iki olmuş oluyor. Şimdi bu soruya bakalım.